Bir doğa karakteri ve bir anne karakteri. Dağ Kadını ya da orijinal ismiyle Woman at War bizlere doğa için savaşan bir kadının hikayesini anlatıyor. Hem kendi hayatı için aldığı kararları hem de bir evlat sahibi olabilmek için aldığı kararları izliyoruz. Film genel olarak sanatsal yapısını hiç bozmadan diegetik müzikleriyle bizlere günümüz dünyasının çarpıcı gerçeklerini sunuyor. Bazen dağ kadını kendini korumak için farklı yollara başvuruyor, bazense doğa bu kadını koruyor. Genel olarak yavaş akan temposuyla bir aksiyon filmi izliyoruz aslında. Film hem doğayı hem de anneliği iyi bir şekilde anlatmak istiyor ve bunun için çok değişik yöntemlere başvuruyor. Eğlenceden öte anlatmak istediği hikayeye odaklanan film, görselliği, Ukrayna ve İzlanda'ya ait kültürleriyle sizleri etkilemeye hazır bir şekilde bekliyor. Woman at War.